altı bin on dört abone sonra altı bini üç pornocu vermem lazım. Onu bekliyorum. Daha altı bin değiliz abi. Evet evet üç pornocu. Ayağım zaten piyasa malı oldu arkadaşlar. Ayak zaten şu an piyasa malı baylar. Yapmayın ya. Zaten ayak ulu orta çok gözüktü. Ayağın bir değeri kalmadı. Piyasası düştü ayarın. Ay ananı. Kulaklığın şarjı bitti. Ayağa gerek kalmadı oğlum. Toqtir ayak yazıyorsun çıkıyor zaten. Aa, ayran mı kola mı kola. Ayran beni uyutur. Bugün yoruldum biraz. Drachenfale galiba. Kesene bereket ya. Tabii ya. Tabii ya. Tabii ya. Tabii ya. Evet arkadaşlar şimdi Paranoya Gözler elli kişiye abonelik hediye etmiş. Kesesine bereket. Yat geldi baylar. Yat geldi. Tabii ya. Nasıl yapsak? Şimdi altı bin abonede üç pornocu sözümüz vardı. Güzel selek, kafamdaki arşiv seleksiyonundan güzel isimler kopartmaya çalışıyorum sizlere. Tanınmadık, bilinmedik. Şöyle bir arşive girmeme izin verin arkadaşlar. Yok yok yok. Popüler popüler gibi değil. Popüler gibi olmaz. Arşivlere girmem lazım. Hmm. Arkadaşlar evet evet evet. Zihin sarayımın kapılarını açmam gerekiyor. Düşünüyorum. Şeytan diyor aç şuradan bak amına koyayım bir tane. Beyin fırtınası. Chat siz yazmayın ki ortalık sikko muhabbeti dönmesin. Sadece bana bırakın o dalgayı. Chat'in kontrolünü kaçırmayalım. <sighs> Altıncı kapıyı açıyorum şu anda. İlginç isimler arıyorum abi. İlginç isimler arıyorum chat.
Aşkım.
İsim mi bekliyorsun? Şimdi klasik bir şey söylemek istemiyorum aşkım. Şaşırtmak istiyorum izleyicimi. Ee, zihin zihin sarayıma erişiyorum şu anda. Şimdi öncelikle e, arkadaşlar ağzının tadını bilen gerçek pornocu arkadaşlarım varsa bilirler. Ee, gerçek pornocu arkadaşlarım erkek pornstar takip ederler. Bunlara ithafen öncelikli olarak bir erkek porno yıldızı vereceğim ki birden fazla erişiminiz olsun. Ee, hayır arkadaşlar o anlamda değil. Yani erkek pornocuyu bir liman gibi kullandığınızı düşünün yeni isimler keşfedebilmek için.
Anladın mı salak? Adamı izle diye vermiyorum adını. Yeni liman gibi. Hani ya. O yüzden arkadaşlar Ricky, Ricky Johnson. Bakın Ricky Johnson manidar bir isimdir. Manidar bir isimdir. E, doktora eğitimi vardır kendisinin. Sporcudur da aynı zamanda. Siyahidir. Güçlü bir arkadaştır. Size bir liman olur arkadaşlar bu yeni e, ufuklara açılmanız e, anlamında. Açamam arkadaşlar. Ricky Johnson, bunu bir öncelikle Pepo'cileyin abi. Tabii tabii Johnson. Johnson Baby. Başka iki tane insan ismi lazım şu anda bana. Hmm. Hani yani bu biraz bilindik bir isim ama hala ufku genişlememiş ve yani seks izlemek istediğinde <laughs> domalma, sikiş, götten yazan arkadaşların ufkunun bir nebze genişlemesi adına Danica Mori e, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Danica Mori e, kendisi partneriyle beraber, sevgilisiyle beraber bu işi yaparlar. Tutkulu e, sürdürmektedirler hala bu işlerini. Haberiniz olsun, bunu da e, yazalım. Danica Mori olarak yazılır. Danica diye yani okunduğu gibi yazılıyor amına koyayım. Sonuncu önemli bir e, isim olmalı. Önemli bir isim olmalı. Ufuk genişletecek bir isim olmalı. Porno deneyiminizi üst seviyelere çıkartmalı. Hmm, zihin sarayım beni biraz yanlış bırakıyor. Yalnız bırakıyor. Yanlış bırakmıyor. Bilmediğim bir isim var. Oğlum porno gurusuysam ben ne yapayım amına koyayım ya? Ne diyorsun abi? Porno gurusuysam ben ne yapayım kardeşim ya? Çok kötü Sedo, bu ne Allah aşkına? Ne bu, alt tapta hazır mı bekliyorsun kardeşim? Bana ne oğlum, ben ismi veririm, zevkine uyar uymaz. Bunlar ama yani ufuk genişletici insanlardır. Bu sektöre emek veren insanlardır yani. Baylar, hanımlar yapmayın yani. Marjinal bir şey ver. Marjinal bir bir şey geliyor arkadaşlar şimdi. Son e, isim, özellikle de son iki ayını çok popülaritenin top noktalarına vurmuş bir şekilde aşkım kesinlikle porno izlediğimden dolayı değil. Ee, yakından takipteyim izlemesem de çünkü ben evliyim. Ancak hobim yani porno sektörünü takip etmek ve oluşan gelişimleri izlemek. Arkadaşlar e, Indica Flowers. Ot ismi gibi ismi var karının. Ee, bu üç isim yazın. yedi bin abonede bir üç daha görürüz. Bu nasıl isim? Böyle. Bu isim böyle bir isim. Indica Flowers abi. Marjinal bir isim.
Gerçekten marjinal bir isim. Ee, sektöre, sektörde masaya yeni şeyler koyan bir isim. Ee, haberiniz olsun. Yani şimdi ilginç e, isimler önermek zorundayım arkadaşlar. Yani bilmediğiniz isimler. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, orası ayrı. Ancak ben görevimi yerine getirdim. Özellikle kadın isimlerini geçiyorum şu anda. Erkek olan isimler, e, siz değer vermeseniz de ufkunuzu en çok genişletecek isimler arkadaşlar. Onlar dediğim gibi bir liman. Sizi bol bol yeni insanlarla tanıştırabilirler. Önyargılı yaklaşmayın. Verdiğim kadın isimlerden ziyade erkek isimle daha fazla vakit geçirin. Emin olun yüzde yüz verim alacaksınız. Ustam. Nasıl yarrak bir diyalog olduysa artık bu. O zaman hadi dağılalım bakalım. Herkes iş başına. Herkes iş başına. <laughs> Nöbette herkesin sik bu değil mi? <laughs> Nöbetteyim kumandan. Hazırım. <laughs> Birileri ismini versin abi. Lan nereye kaçıyorsun salak? otuz saniye sonra buradasın. Dangalak. Ne B B yazıp şov yapıyorsun? otuz saniyeye buradasın. Yavşak. <laughs> kırk beş saniye. Halit eyvallah kuşum, hoş gelmişsin. Rapo Baba, Erika Lust var, İspanyol yapımcı. Ne oluyor la? Bismillahirrahmanirrahim ya. İspanyol yapımcı Erika Lust, ben galiba onu biliyorum ya. Sadece kadınlar için porno sektörünün önünü açmaya çalışan bir kadın yapımcıydı diye hatırlıyorum. O mu acaba? Böyle e, kadınların sadece zevk alabileceği tutkulu pornolar çekiyordu. Sanırım o olabilir o. Belgeseli de vardı onun aynen. Destekçisiyiz böyle işlerin. Gerçekten <laughs> bu arada şey için demiyorum yani. Destekçisiyiz arkadaşlar biz böyle işlerin. Bize gelmez öylesi. Biz sersim. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar. Yani bir sözümüzdü. Ee, sözümüzü tuttuk. Biz sözümüzü yerine getirdik. Geri kalan benden çıksın. Bu muhabbetten de oldukça hızlı kurtulalım. beş dakika on dakika yaptık muhabbetimizi. Ee, devam ettirmeyelim lütfen. Ben evli bir insanım. Sadece kadınlar değil de sektördeki kadın düşmanlığı metalaşmasına karşı. Bu arada hakikaten evet yani e, porno sektörü korkunç bir yer oğlum. Korkunç bir yer. Yani ayrılanların röportajlarını falan nesiniz? Oğlum ben size diyorum da siz gerçekten şey sanıyorsunuz ben herhalde. yedi yirmi dört eli sikinde e, porno izliyor falan sanıyorsunuz herhalde. Hayır. Hayır abi ne alaka, ne öyle. Kapat lan arayı.
Kapat arayı. Ben gerçekten hobi olarak araştırıyorum abi. Çünkü yani insanlığı herhalde çok ciddi anlamda yeni bir şeyle, e, yeni bir erişimle seksin ulaşılabilirliğini kolaylaştıran bir sektör, tamam mı? Ve bunun neler yaptığını, arka planında neler döndüğünü çok merak ediyorum. Nasıl paralar? Uyuşturucu mu dersin, kadın abuse mu dersin, e, rızan dışı seks mi dersin? İşte ne bileyim erkek erkek porno starlarına özellikle çok fazla tuzak kuruyorlarmış abi. Çünkü gay porn star bayağı az oluyormuş, tamam mı? Yani var da yani normal e, bir adamın gelip abi ben pornstar olacağım ve kadınlarla yapmak istiyorum bu işi diyen adamdan daha azlar. O yüzden mesela sen atıyorum e, eşcinsel değilsin. Adam seni ilk başta e, eşcinsel pornosunda oynarsan eğer e, seni bu sektöre alırım diye tuzağa düşürüyor falan. Paso tuzaklar, abuse'lar çok fena yani. Çok fena. Bunları gel hani araştırmayı sevdiğim için şey yapıyorum. Hatta bak bunu ilk konuştuğumuzda da önermiştim. Hot Girls Wanted diye bir belgesel var şeyde arkadaşlar, Netflix'te. Bu durumu çok iyi anlatan. İki tane kızın hikayesini anlatıyor porno sektörüne giren. Ee, kazandıkları parayı ve uğradıkları pi- psikolojik şiddeti, aynı zamanda da fiziksel şiddeti vesaireyi çok güzel anlatıyor. Baya güzel bir belgesel, bakın derim yani. Ben de başvurmuştum. Gerçekten kadın sömürüsü, götten yedirdiler. Tövbe estağfurullah ustam be. Ustam be. Tövbe estağfurullah. Hani durum bundan ibaret arkadaşlar. Yoksa bir nimfomanyak vesaire olduğum için bu bahis geçmiyor. Ee, veya İrem'in inandığının aksine ben e, çok porno izlediğim için bu isimleri bilmiyorum. Ya da ne bileyim araştırmamın sebebi bunlar değil. Tamamen gerçekten bilimsel olarak yaklaşıyorum duruma. Olay bundan ibaret. İzle oğlum, ne olacak? Ya, abi izlesem problem yok. <laughs> Mesele lan ne oluyor? Lord Amon. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika geliyor. Bekleyeceğim. Ee, gelecek mi? Yoksa hala elli aboneyi mi?
Oğlum niye
Efendim?
Niye böyle senin alertlerin?
Pornhub işte.
Hayır öyle değil. Hediye attığı zaman tek tek gözüküyor mu?
Evet, tek tek gözüküyor.
Niye böyle olur mu?
Öyle oluyor işte. Ya eskiden bu kadar hediye atan mı vardı hayatım? Böyle böyle
Tamam da değiştir yani. Bütün yayın o zaman Pornhub mı dinleyeceksin?
ya bütün yayın Pornhub dinlemekte bence problem yok. Ama e, önceden bu kadar hediye atılamıyordu ya.
Arada bir konuşsun biraz.
Bir adam gelip elli yüz atamıyordu. Atsa da gerçekten bir Bitcoin zengini olması gerekiyordu. O yüzden yani aslında alışkanlıktan değiştirmedim biraz.